Herkese merhaba canlar. Ee, bugün pazar. Ben evdeyim. Hmm, biraz dışarı çıkacağım. Ama çıkmadan da bir video yapayım. Evet çocuklar, ikinci kanalımdan e, bazı kişiler bana mesajlarda laf denkliyor. Ee, yani e, ben onlar sizden akıl istemiyorum. Ben onları biliyorum. Benim şimdiye kadar iki üç ay önceden kanalım yoktu. Ama ben onların hepsinin içindeyim. Ben pandemiden beri o e, kadını Giresun'dakini izliyorum. Onların ailesinde beş kanal var. beş. Biri bacısının kızı, biri gelini, biri kızı, biri kendi bacısı. Ve kendi kanalı beş kanal var orada. beş kanal var ve o beş kanal bir tanesi dedikoduya karışmıyor. Asla karışmıyor. O bacısının e, kızı, büyük bacısının ama e, bacısı, gelini, oğlu, kendisi tam bir şeyin içinde. Kör düğümün içinde bunlar. Anladın mı? Ben onları çok güzel takip ettim. Bana diyorsun ki kocası onu çağırıyor. Bak hangini diyorsan ismini de yaz. Hangini diyorsan ismini. Sercan Sevilay'ı mı çağırıyor? Yoksa Umut e, Gizem'i mi çağırıyor? Onu bir orada açıkla. Açıklamadan niye üstünden geçiyorsun? Çağırabilir. Çağırıyorsa eğer kocası kabul ede, ediyorsa o da onu istiyorsa hemen gitsin. Gitsin yani. Niye kavga ediyorlar orada? Sevilay zaten asla istemiyor Sercan'ı. O cadı kayınvalideden kurtulduğuna şükrediyor. Sercan çağırabilir. Ben biliyorum Sercan'ı. Başından beri bu işleri çağırıyor yani. Ta nikah e, günü aşımı bile Sevilay'ı arayıp da geri dön diye diyen biri Sercan. Sen bana mı öğreteceksin? Anladın mı? O kayınvalidenin yanında gelin mi durur? O kıza neler yaptı o kayınvalidesi, neler yaptı o? Onun yaptıklarını bir e, kişiye takılıyorlar. O kişi kötü olsa bile o kişiyi orada izliyor, o kişiyi savunuyor. Bak kızım, benden büyük müsün, küçük müsün bilemem ama siz iki üç tanesiniz. Birinin de hesabına öyle değişik bir ad koymuş ki okunmuyor bile. Fikriyesi bilmem neye burada bir sürü kişi var. Rüveyda dolular yani. Heh, bulabildiğimi okuyayım.
Biri de Sema bilmem ne. Ya Allah aşkına. Ya gidiyorsun şeyi savunuyorsun, Gizem'i. Onu e, savunuyorsun. Bana burada kapat. Tamam tut. Onu savun. Hiç umurumda değil vallahi. Tut. Savun. Ama benim e, ne onunla işim var ne onunla. Ama o çocuğa haksızlık yapıyorlar. Hepsi çullanmışlar. Beş kanal. Beş kanal hepsi Sevilay'ın tepesinde. Ayıptır, ayıptır ya. Ayıp, ayıp, günah, günah. Benim burada söylediğim dedikodu değil. Resmen açık açığa bangır bangır kanallarda ağzını aça aça konuşuyor bunlar. Açık açık. Bu nasıl dedikodu oluyor? Dedikodu gizli. Gizli şeyi ortaya çıkarırsa birinin sana anlattığını o dedikodudur. Önce bir dedikodunun ne olduğunu öğren. Ondan, ondan sonra gel. Anladın mı? Bir de bir tanesi Sevim mi ne durmuş bana yazmayı bilmiyorsun. İmla hataları yapmışsın. Soru işaretleri. Kızım sana mı soracağım neyi ne yapacağım ya? Yanlış yazabilirim. Senin benim yaşımda annen okuma yazması var mı acaba? Onu, onu bir söyle bakalım. Ben Avrupa'da e, Bulgarca okulu okumuş bir insanım lise ikiye kadar. Ben Türkçeyi bir ders aldım. Bir dersten bu Türkçeyi çözmüş bir insanım ben. Anladın mı? Burada Türkiye'de İngilizce, Fransızca okullarda tek ders alan çocuklar ne kadar geliştiriyorlar İngilizcelerini, Fransızcalarını, şeylerini. Onu bir anlat bana. Onu bana bir anlat, burada övünüyorsun. Benim iki tane çocuğum var pırlanta gibi. İkisi de üst düzey okudular. Güzel meslekleri var. En kaliteli meslekleri var. Sen bana mı anlatacaksın? Ben okuttum onları. Tek başıma. Babaları da yoktu. Kocası çağırıyormuş. Çağırıyorsa gitsin ya. Allah Allah. Ha, koca çağırabilir ama kadın gidiyor mu? Gitmiyor. İstemiyor. İstemiyor. E o zaman çağırıyorsa gitsin. Niye duruyor orada cak cak ötüyor bize? Gitsin o zaman, yanında iki sokak ötede oturuyor kocası.
Gitsin yaşasın ama sen kocanı bıçaklarsın. Psikopat gibi davranırsan, sonra da gidip sevgilinle yaşarsan seni bir erkek alır mı? Her erkek almaz ya. Tamam, görüyoruz televizyonda dönün dönün. Ama herkesin midesi almaz yani. Sen gider iki üç tane erkekle beraber yaşarsan nikahsız, bir onunla bir onunla seni kimse kabul etmez. Bunu herkes kabul etmez. Kim bulamıyorsa, evlenemiyorsa kandırıp parası için, malı için bunlar yani alıyor. Ama ne yapıyor? Parasını yiyor, tekmeliyor. Ne oluyor? Alıyor kolundan altınları atıyor. Öyle olmuyor mu? Öyle oluyor. Allah aşkına gidenin arkasından ağlamayın ya. Azıcık gururunuz olsun. Gururunuz olsun ya. Önce elinizdeyken kıymetini bilin. Elinizdekini kaçırmayın. Kaçırmayın, kötü davranmayın. Sonra da arkasından ağlamayın. Kadın da erkek de azıcık gururu olsun ya. Gururlu kadın asla öyle bir kocayı kabul etmez. Etmez. Gururlu adam da kabul etmez. Etmez. Seni bırakmış gitmiş, kaçmış, internetten bulmuş birkaç tane adam gitmiş, yaşamış, yaşamış, geri gelmiş. Herkesin midesi almaz bunu. Herkesin midesi götürmez. Herkes midesiz değil maalesef. Anladın mı? Ama bazıları var kabul eder. Onlara da anlam veremiyor. Ya seni bırakıp giden bir kadın veya erkek. O geri gelsene o. Asla eski yaşantına dönemezsin. Yani. O olmaz, olmaz. Çünkü o insanın yaptıkları devamlı aklına gelecek. Sen bana öyle yaptın, sen şöyle yaptın, sen böylesin. Asla geçim olmaz ve o yuva devam etmez yani. Etmez. Etmez. Gerçekten etmez. Kalkmış bana laf yerleştirdi. Allah aşkına okumamış doğuda o kadar bayanlarımız var. Ailesi okutmamış ve onların elinde değil yani. Ama o kadar akıllılar, o kadar akıllılar ki. Çok profesöre, çok bilim adamına taş, taş çıkartırlar. Bunu biliyor musun sen? Akıl baştadır, başta. Yaşta değil. Bunu bil yani. Ya. Ben seni on kere sulu götürürüm, e, sulu götürürüm ama susuz getiririm. Bunu da bil yani. Ben bu yaşıma geldim, o zekaya sahip bir insanım.
Ben iki tane çocuğumu kimseye muhtaç etmedim. Ama altmış bir yaşına kadar çalıştım ben. Yine de çalışıyorum. Sen de çalış. Ne oldu? Kanal açtım diye kıskandın mı? Sen eksik kaldıydın. Evet, ben eksik kaldım. Sen de yap. İşte orada sosyal medya hepimize açık. İsteyen istediğini yapsın. Ama Allah yardım ederse kimine yürü kulum diyor, kimine de dur diyor. Sen yürüyemezsin diyor. Ama şurada taşıdığı kalpten kaynaklanıyor, biliyor musun? Merhamet, insanlık, güzel ahlak. Bu. Bunlar çok önemli. Ya. kırk bir yaşında ben gidip evlenemez miydim? Ha? İstediğim kişiyle evlenirdim. Ama niye? İki tane yavrumu ben elin adamına muhtaç bıraktırmayayım ya. Ezdirir miyim? Kendi babasından hayır gelmeyen çocuklara elin adamından hayır gelir mi? Gelmez. Ama diyorum, yine üstüne basa basa söylüyorum. Nadir e, iyi üvey babalar var. Nadir de iyi üvey anneler var. Onlara sözüm yok. Ama ben onu yani şeye alarak onu evlilik yapamam. Ya kötü çıkarsa? Ben ondan yapmadım. Niye ben iki tane çocuğumu üzeyim ya? Alacağım iki kuruş parayı ben çocuklarıma yediririm. Niye elin adamına yediririm? Torunlarıma yediririm. Yani şart mı evli olmak? Evlenmek şart mı? Şart mı? Bir tanesi de durmuş sana dedemi ayarlıyor. Git babaanneni ayarla ona. Babaannen öldüyse git başka bul. Terbiyesiz. Benim dedeyle işim yok. Olsaydı evlenirdim ben. Ya ben yirmi dört yıldır bekar bir kadın. Erkek gibiyim vallahi. Erkeklere taş çıkartıyorum. Taş. Sıkıyor mu biri desin bana? Kaşının altında gözüm var veya gözün üstünde kaşım var. Alnını karışlarım onun. Ya. Bunu bilin yani. Şu bana kötü yazan yorumları onlara söylüyorum. Kötü yazanlara. Ben göçmen kızıyım, göçmen kızıyım. Göçmenlerden kötü insan nadir çıkar, nadir. Bulgaristan göçmenleri, Yunanistan göçmenleri harbi temiz Türklerdir.
Onlarda yanlış kolay kolay olmaz. Ekmeğini taştan çıkaran insanlardır bunlar. Onların içinde parmakla gösteremezsin şu kötü diye. Nadirdir nadir. Hepsi çalışır. Çoluğu çocuğu çalışır. Ekmeğini kazanır. Evleri, barkları, her şeyi vardır. Kimseye el açmaz onlar. Ya. Biz bir de Bulgaristan göçmenleri asla akrabayla evlilik yapmayız. Asla yapmayız. Çocuk gelin de yoktur bizde. Ailelerde ahlaksızlık da çıkmaz. Kimse kimsenin çocuğuna, komşusuna kötü gözle, yan gözle bakmaz. Komşumuzu biz akraba biliriz, komşuyu. Onun çocuğunu kollar, kollarız, severiz. Ya böyle. Evet. Çıkmıyor bizlerde. Kötü, kötüler kolay kolay çıkmıyor. Ha, bir çuval e, pirincin içinde iki üç tane taş çıkar. O kadar fazla çıkmaz. Çıkmaz. Ben göçmenliğimle övünüyorum. Ben bir Türk olarak, Osmanlı kadını olarak kendimle gurur duyuyorum. Ne mutlu beni. Ben bir Müslüman olarak dünyaya gelmişim, bir Türk olarak. Ne mutlu. Övünüyorum. Osmanlı torunlarıyız biz. Anladın mı? Hmm. Evet, Konya Karaman'dan gitme. O ülkeye. Atalarımız oradan gitme Osmanlı zamanında. Hepsi pırlanta gibi. Yedi köke kadar evlilik yapmayız akrabayla. Yedi kökten sonra evlilik yaparız. Yedi köke kadar bizim akrabadır onlar. Bizim için hepsi akrabadır. Yazarken azıcık dikkat et. Tamam mı? Ben yanlış yazabilirim oraya. Yazabilirim. Bazen gözüm görmüyor. Gözüm görmediği için yanlış yazabiliyorum. Farkında bile olmuyorum. Sonradan fark ediyorum aslında. Düzeltirsem düzeltirim, düzeltmiyorsam öyle olsun. Anladın mı? Sana söylüyorum. Sen çok iyi anladın. Sen beni takip ediyorsun ki bu mesajları bana yazıyorsun. Bu yazan. Evet. Öbür kanala da gel. Küçük kanaldasın. Asıl büyük kanala gel. Asıl birinci kanalıma gel. Anneanne ve torunları olanı. Ben orada da varım. Sen benim ikinci kanalımda bana yazıyorsun. Yerine de gel.
Maalesef her millette kötü insanlar var. Kötü niyetli, işlerinde kötülük barındıran. Bu insanlar uyku uyuyamaz, yatak yatamaz ve çoluğuna çocuğuna sevgi de veremez. Torunlarına da veremez. Çocuklarına da. Fesat, fesat insana Allah hiçbir şey vermez ya. Hiçbir şey. Çünkü kalbi kötüdür, onun kalbi kararmıştır. O kararmış kalbiyle kime iyilik yapacak, kime, e, hangi çocuğuna e, ahlak, insanlık, terbiye öğretecek, öğretemez ki. Sen önce git o Giresun'daki o pavyon karısının ağzını kapat. Bak sabah bir ağzını açıyor, akşama kadar kapatmıyor. Önce bir oraya gitse. He, oraya git. Onun asıl yaptıklarını e, Kübra kanalı çok iyi biliyor. Oradan da takip et. Bak Kübra hepsini anlatıyor. Kanalın adı Kübra, ben sana söyleyeyim. Ya. O her şeyi anlatıyor orada. Ve haklı olarak da Sevilay kızımızı savunuyor. Aferin Kübra Hanım'a, aferin. Onu tebrik ediyorum. Mert kadın ya, mert. Evet. Düzgün insan budur işte, bu. Budur. O izlediğiniz Halime değil, Helen kanalı değil. Tamamen dedikodu kanalı Helen kanalı. Bir git oraya. Bir oraya gitsen. Evet. Evet. Selma'sı. Selma. O da aynı. Burada daha birkaç tane var onlar. Kimisi de başka koymuş isimlerini. Bana o Selma denen yazıyor yazıyor, başka hesaplardan yazıyor. Oraya git. Ya. Sercan Yasemin'i geri istiyor, istiyor. Geldi geleli istiyor. Ama evden atarken düşünseydi o kızı, anasının lafıyla, <clears throat> arı baldan kaçmazmış, biliyor musun? İyi biri olsaydı o, o kız ondan kaçmazdı. Ya. Maalesef bazı kötüne, kötülerimiz var. Erkek kardeşlerimiz kendini kurtardığına şükrediyor. Bazıları da.
Umut gibileri. Anladın mı? Evet. Sen güzelce izle onları bak. Aklı haksızı gör. Sen bir taraf tutmuşsun. O taraftan gidiyorsun. Anladın mı? Yoksa sana şey, şu Giresun'daki pavyon karısı sana biraz para mı veriyor? Aldı kazancından. Çünkü seksen yüz milyon, yüz elli milyon kazandığını söylüyor Kübra Hanım ayda. Biraz sana para mı veriyor? Çünkü onca para kazanıyor ya. Pandemiden beri yapıyor bu işi. Önce de gitmiş, hep çalışmış. Bir yerle sanatçıyım diyor ya. Ama bir tane ev alamamış altını. Hazır evleri yemiş, yemiş, yemiş. İki üç tane evi varmış kocasının. Hepsini dostlarıyla yemiş onları. Sevgilileriyle. Git sen onları araş. O kadın o kızla uğraştığı sürece benim, benden kurtulamaz. Ben söylerim onu yaptıklarını. Söylerim. Kimse orada o mazlum kızla uğraşamaz. Anladınız mı? Bir de annesiyle uğraşıyorlar. Annesi boşan. Boşanabilir. Anlaşamamış. Boşanmış babasıyla. Size ne? Size ne? Söyleyin. Sizi ilgilendirir mi? Siz burada beş altı tane varsınız. Şu ikinci kanalımda beş altı tanesini sizde okuyoruz. Çünkü sizin mesajlarınız öne çıkıyor. Anladın mı? Bana diyorsun ya yazmayı bilmiyor. Bilmiyorum ama bak YouTube'da şey video çekiyorum. Bak kanalım var. Anladın mı? Sen gel bana öğret. Öğret gel. Terbiyesizliğin lüzumu yok. İnsanları bazen çıldırtıyorsunuz ya. Neyse değerli dostlarım. Kusura bakmayın mesajlarda. O beni takip eden şu ikinci kanalımda bazı insanlar var. Beni burada rahatsız ediyorlar ve çıldırtıyorlar beni. Onlara cevap vermek zorundayım. Öyle bir insanlar ki işleri kararmış, kömürleşmiş. Yani oradan bana laf yetiştiriyor. Kendini çok merak ediyorum. Ne okumuş?
Ne okumuş kendisi? Kendisi çok önemli bir kişi olsa sosyal medyaya mesaj yazmaya vakti bile olmaz onun. Çünkü benim çocuklarım vakti yok. Hiç giremiyorlar. Bakamıyorlar bile. Gerçekten benim kızım üç dört günde bir e, yani eline alır da bir şey görür. O kadar meşgul bir çocuk yani. Çalışıyor. Oğlum da aynı, gelinim de öyle. Ne Face kullanırlar ne Instagram. Benim oğlumla gelinim. Bu şeyler bunlar bu kendi cahil demek. Kendi cahil kendini böyle küçük e, e, şey hisseder. E, kendine güveni olmayan, e, düzgün ailesi olmayan kişiler bunları yapıyor. Karşı tarafta düzgün insanlara, düzgün ailelere böyle laf sokturuyorlar. Ailesinden sevgi görmeyen, saygı görmeyen, ailelerin annesinin babasının onlara desteklemeyen, yardımcı olmayan kişiler yapıyor bunu. Sizlerden çok çok özür diliyorum. Değerli takipçilerim, sizleri seviyorum. Onlar beş altı tane var. beş altı tane var onlar işte e, çuvalın içinde bu e, çöpler çıkıyor. Taşlar çıkıyor pirincin içinde. Anlayın işte. Yani seni de çileden çıkarıyor. Bak öğlen ezanı okundu. Hoca Allah'a Ekber diyor. İşte öyle. Öyle değerli takipçilerim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Şimdi benim iki kanalıma da abone olun. Hem anneanne torunları hem de günlük hayatım olan diğer kanalıma ikinci. Ee, hepinizi seviyorum. Like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Bol bol mesaj, mesajlarınızı okuyorum. Ee, bugün bir ara pazara çıkacağım. Şimdi öğlen namazımı kılınca çıkabilirim büyük pazara. Orada bir e, çekim yapacağım. Belki canlı çekim yaparım. O can, canlıda da şey yapamam. E, nasıl değil. E, mesajlara cevap veremem belki. Sadece arkalı önlü çekim yaparım. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın.